Merhaba arkadaşlar. Bu hafta RKS M5 elektrikli aracımızı normal araçlarla gitmeye korktuğumuz dik yokuşlarda denedik. Videomu sizlerle paylaşıyorum. İyi seyirler.
Bingöl'ün bir köyüne gideceğiz. Bakalım, yol çok dik. Bu arabayla gidebilecek miyiz? 3 kişiyiz. Hatta 4 kişiyiz. İkisi çocuk, ikisi yetişkin. Yol çok dik. Bu arabaya güvenip gidiyoruz ama bakalım ne olacak. Yolun dikliğini görmeniz için şöyle başta bir şey yapalım. Buradan aşağı bedava indiğini düşünüyoruz. Frenler de tutmayabilir. Karşıdaki dike çıkacağız arkadaşlar. Gözükmüyor şu an. Evet, çıkacağımız diki gösteriyoruz arkadaşlar. Bayağı dik. Bakalım çıkabilecek miyiz? Oo, araba aşağı doğru çıldırdı. <laughs> Çıkacağımız dik çok dik. Deneyeceğiz. Biraz hız alsın istiyorum ki çıkarken rahat çıkalım. O şarj 99 oldu <laughs> arkadaşlar. Araba durdu, gitmiyor.
Hadi Allah.
Ha, hızı kesmiş, o yüzden durmuştu. Evet, çıkmaya çalışıyoruz şimdi.
Mehmet abi sen mi hızını kestin yoksa o şey?
O hızı gitti. 99'a voltaj çıkmıştı arkadaşlar. Araba kendi kendine hızı kesti. Şimdi diki çıkamıyor gördüğünüz gibi. Yani çıkamıyor derken 22 ile çıkıyor. O gördüğümüz dik. Yaklaşık 200 kilo yükümüz var. Ben de bu ara 90 kilo olmuşum. Evet arkadaşlar, 20 ile çıkıyor. Yani buraya en azından çıkamıyor diyebiliriz. Gidiyor da iyi gitmiyor.
19'da gidiyor.
Az kaldı.
Motor yanmasa bari. Az kaldı dik çıkmam.
Mehmet abi diklerde bu gidemiyor mu? Az mı gidiyor?
Dikleri yoruluyor. Vites olmadığı için çıkamıyor.
Anne telefonu.
Evet. Şükürler olsun çıkabildik.
Evet. Güzel bir dikimiz vardı. Ve diki başarıyla çıktık arkadaşlar. Biraz 20 ile çıktı ama. Şimdi tekrar ana yola geldik. Evet, köye çıktık. Köyden aşağı ineceğiz. Şarjımız yeterse inşallah aşağı ineceğiz. Aşağı inerken herhalde yükleniyor, sıkıntı olmayacak. Öyle tahmin ediyorum. Yine önümüzde bir dik olacak. Bakalım onu da çıkabilecek miyiz? Burada biraz karda gidiyor gibi. Fren tutmuyor. Evet. Ana yola çıktık. Bundan sonra aşağı doğru biraz gideceğiz. Sonra bir dik gelecek. Buradan dik aşağı yol var. Biraz güneş çok vuruyor. O yüzden gaza basmaya gerek yok. Kendisi gidiyor zaten. Çıkarken zorlanmıştı. İnerken daha rahat gidecek. Dik aşağı olan yola geldik arkadaşlar. Bakalım. Önce bir dik aşağı ineceğiz. Sonra dik çıkacağız. Karşıdaki diki çıkacağız. Gelirken bu diki çıkmıştık. Burası bayağı yüksekti arkadaşlar. Biraz zorlandı. 20 ile çıktı bu diki. Bakın bayağı dik. Şu an araba aşağı doğru saldı kendini. Frenler çalışıyor mu? Çalışıyor. Çok kötü değil. Yavaşlar mı? Yavaşlar herhalde. Yavaşlayabiliyor arkadaşlar. Şu diki çıkacağız önümüzdeki arkadaşlar. Dike ne kadar hızlı vursam o kadar iyi diye düşünüyorum ama. Evet arkadaşlar, dike vurduk. Şu an gaz basmıyor, şey yapmıyor. Kısıtladığı için kendini. Biraz sonra çalışacak gaz yüksek ihtimalle. Evet. Hala gaz çalışmıyor. Evet, yavaşladık bayağı arkadaşlar. Şu an gaz sanki çalışmıyor.
Evet, çekişten düştü arkadaşlar. Bayağı düştü. Bir anda şarj 69'a düştü. 24'te çıkıyoruz arkadaşlar. Çıkışımız iyi arkadaşlar. Çıkabiliyoruz. 24'te çıkıyor. Şarjımız biraz düşük gösteriyor. Evet, dik azaldığında hız da artıyor. 30'a çıktı hızımız. Evet. Kadran dikinde çıktık arkadaşlar.